Bir insanın itaatı Allahu Teala'nın yakınlığını getirir. Şeyh Cüneyt Bağdadi'nin sözünü hatırlar mısınız? Biz bu tasavvuf yolunda konuşarak ilerlemedik. Boş boş konuşup lak laka yaparak ilerlemedik. Biz bu tasavvuf yolunda açlıkla yürüdük, uykusuzlukla yürüdük, şeriata sarılmakla yürüdük ve maksadımıza erdik diyor. Bitaati yuhibbu ve yukarribu. Allahu Teala'nın taatini yapar isen diyor Hazreti Şeyh, Allahu Teala seni sever, kendine yaklaştırır. Ve bil ma'siyeti yubghidu ve yub'idu. Allah'a isyan ettiğin zaman Allah seni kendisinden uzaklaştırır ve sana buğz eder. Taat ile ünsiyet olur, isyan ile vahşet olur. Çünkü kim kötülük yaparsa korkular içerisinde kalır. Şeriata uymakla hayır olur. Şeriata karşı gelmekle korku olur. Kimin şeriat arkadaşı olmazsa bütün hallerinde o helak olanlarla birlikte helak olmuştur. Men lem yekunu şer'a refikahu fi cemi'i ahvalihi. Almasında, vermesinde, oturmasında, kalkmasında, yürümesinde, konuşmasında şeriatın hudutlarını kendine ölçü kabul etmeyen adam helak olanlarla birlikte helak olmuştur diyor Hazreti Şeyh. İ'mel ve ictehid. Amel et ve gayret et. Ameline güvenme. Ameli terk eden temahkardır. Ameline güvenen aldanmıştır. Bazı insanlar Allah'a dostlukta mücadele içindedirler diyor Hazreti Şeyh. İlmi merkezden almak lazım. Ey kavim diyor Hazreti Şeyh, bütün hallerinizde takvaya sarılın. Takva. Nedir takva? Allahu Teala'nın emirlerini yapıp yasaklarından sakınmak. Takva. Ayet-i kerimede ne buyuruyor? Ve men yettekillâhe. Kim ehli takva olursa yec'al lehu mahrecen. Allahu Teala ona sıkıntılarından çıkış yolu verir. Ve yerzuku min haythu la yahtesib. Ummadığı yerden onu rızıklandırır. Hazreti Meryem'i cennet meyveleriyle rızıklandırdığı gibi rızıklandırır. Hazreti Şeyh'in oduncusunu Yunus Emre'yi gökten sofra indirerek rızıklandırdığı gibi sebepsiz de rızıklandırır. Hazreti İsa'yı ve havarilerini gökten sofra indirerek rızıklandırdığı gibi rızıklandırır. Daha sayalım mı? kırk sene boyunca İsrail oğullarını Tih çölünde bıldırcın etiyle, kudret helvasıyla gökten indirip rızıklandırdığı gibi rızıklandırır. Ehli takva için. Ayet ne diyor? Ve yerzukhu. Ehli takva olanı Allah rızıklandırır. Min haythu la yahtesib. Ummadığı yerden rızıklandırır.